Celal Usta merhaba. Kendine çok iyi bir çırak bulmuşsun. Biz de çok sevdik kendisini. Sen çırağını önce bize biraz anlatır mısın? Sonra da biz de onu tanıyalım biraz.
Philip Weil Amerika'dan, Kaliforniya'dan buraya geldi. İlk geldiğinde Philip bağlama yapmak için gelmemişti. Philip İngilizce dersi veriyordu Türkiye'de. Bir yıl, aşağı yukarı bir yıl falan olmuştu Türkiye'de ders veriyordu. Eski bir yerden, Amerika'dan, bir eskiciden, bir şeyden, antikacıdan bir saz alıyorlar. Eski bir saz. İlk baktığımda ben dut demiştim ama akasya ağacından bir sazdı. Uzun saplı bir sazdı. Onun restorasyonu için Türkiye'ye getirmişti. Bir ortak arkadaşımız vardı, Bob Bayer diye bir arkadaşımız. Philip ondan sonra bunu kime yaptırabiliriz falan deyince Bob Bayer'le buraya geldiler. Ama Philip'ten dinleyelim onu. Philip daha net anlatsın, kendi tarifiyle anlatsın ki biraz daha şık olsun. Evet.
Evet Philip, nasıl oldu? Nasıl buldun Celal Usta'yı?
Aynı dediği gibi ortak arkadaşımız beni getirdi buraya. Biz tanıştık. Çok keyifli bir ziyaret oldu. Çok memnun kaldı. Ve ondan sonra geri geldim. Benim bağlamam restorasyon oldu.
Hı hı.
Bağlamamı alacaktım. Ve o zaman da biz tekrar kaldık ve konuştuk çok. Ve tekrar beni davet etti buraya gelmek için ve şeyler zaten bu işi çok ilgilenmeye başladım. Yani tekrar geldim ve yavaş yavaş yani tekrar geldim. <laughs> Biz arkadaş olduk ve bu işi yavaş yavaş aşık oldum. Ve ondan sonra bir saz beraber yapmaya başladık. O zamana kadar, o noktada, o sırada ben tam aşık oldum. Bu işi öğrenmek, gerçekten öğrenmek istedim. Ve sordum ki bu işi öğretebilir misin? Ve Evet dedi.
Başladın öğrenmeye.
Evet, ve o
Peki Celal Ustam nasıl oldu öğrenme kısmı, başlangıcı?
Philip bir tane sazını tamir ettikten sonra o çok olunmayacak gibi gördüğü sazdan acayip güzel de bir ses çıkınca tabii. Çünkü yapan usta gerçekten benim tamir etmeme fırsat kalmadan önce zaten yapan usta gerçekten onu çok güzel yapmıştı. Ben sadece bir daha elimden geçirdim ama elimden geçirirken de tekrar yapan ustayı hiç görmedik biz hayatımız boyunca. Ama yapan usta iyi şeyler bırakmış ki enstrümanın üzerinde kalmıştı. Biz yapan ustayı dolayısıyla enstrümanın üzerinde bir daha keşfettik. Usta iyiydi. İyi de ses verdi zaten. Çünkü Philip de iyi şeyler düşünerek onu Amerika'dan buraya getirmişti. Enstrümandan iyi şeyler çıktı. O Philip için o ağaç parçası görünen şeyden o kadar ses çıkması ona bir anlam kazandırmıştı. Philip de o anlamı kendi adına ben bu işi yapabilmeli miyim? Ben bu işi yakından tanışmalıyım. Bu anlamla yakından tanışmalıyım falan dedi. Onun için bana öğretebilir misin dedi bu işi. Ben öğrenmek istiyorum. Kesinlikle bu işi öğrenmek istiyorum. Ki ben burada İngilizce öğretiyorum ama İngilizce öğretmenim falan değil. Artık Amerika'ya gidip geldikten sonra kesinlikle burada 1,5-2 sene kalıp bu işi öğrenmek istiyorum. Bana öğretebilirsen ben öyle bir karar vereceğim. Benim kararım etkili olacak ve bu konuda sen biraz düşün dedi. Ben de seni sıkıştırmış olmayayım. Philip benim kararımı düşünmesi için 1,5-2 ay bana şey dedi, sonra bana da söyleyebilirsin. 1,5-2 ay sonra Philip'e dedim ki sürekli gelip şey yapabilirsin, öğrenebilirsin. Philip işte aşağı yukarı baktığımızda 1,5 seneyi biraz daha aştı. İkinci seneye geliyor. İkinci senede enstrümanı tamamen başından sonuna kadar, teknesinin yapımından tutun, başından sonuna kadar yapıp ona sunabilecek bir beceriye artık sahip oldu. Çünkü biz enstrümanı yaparken Philip'e ben öğretmenin koşulu olarak bana her yaptığım şeyi neden ve niçin diye sor dedik. Philip bana neden ve niçin diye sormakla beraber bir de şey yaptı. Onun notlarını falan aldı. O notları alması çok önemliydi. Enstrüman yaparken, bağlama yaparken sadece Philip'e bağlamanın bir tekniğini falan, bir yapım tekniğini falan değil. Bir sürü farklı kombinasyonlarını, bir sürü kapak kombinasyonlarını, takma kombinasyonu, açı farklılıklarını, işin biraz da statiğini öğretmeye çalıştım, matematiğini öğretmeye çalıştım. Çünkü bağlamaya baktığımızda işte Türkiye'deki yıllık ortalama tüketimi aşağı yukarı 600 binin üzerinde bağlama tüketiliyor Türkiye'de, yapılıyor. Ama Türkiye'de daha bunun teknik anlamda böyle çok iyi yapan, çok iyi sunan, sonuç çıkartan bir akademisi falan yok. İstanbul Teknik Üniversitesi var. Ege'de bir üniversite var. Eskişehir'de bir üniversite var. Benim oğlum da enstrüman yapımı mezunu aynı zamanda. Ama her nedense bağlamanın yapımına bu kadar Türkiye'de çok önem verilmemiş, çok da üzerine falan düşülmemiş. Bu biraz da ülkenin politikası mı diye zaman zaman düşünmüyorum falan değil bunu. Ama bu bağlamaya niçin önem verilmez? Bu kültürümüzün temel taşı olan enstrüman niye çok geliştirilmez, çok anlatılmaz, çok gelişmeye değer, kayda değer bulunmaz diye hep düşünüyorum. Hep yadsıyorum. Bu gelen sistemlerin birçoğunda bu anlamda çok şey yapıyorum, kınıyorum bu anlamda. Çünkü biraz haksızlık yapıldığı gibi düşünüyorum bağlamaya. Bazı konuşmalarımda söylüyorum. Geçmiş kültürün günümüze taşımasındaki en güçlü argümanlardan bir tanesi bu enstrüman. Ama bu enstrümana bu kadar vefasızlık niyedir? Hiç şey yapamadık. Şimdi ülkemizde yaşayan insanlar, bizim Amasya elması oldu Golden elması, bizim Finike portakalı oldu Washington portakalı, bizim can eriği oldu papaz eriği. Burası dünya 100 tane medeniyet doğduysa 80 tanesinin doğup dünyaya yayıldığı bölge ki onun için Anadolu diyoruz bu bölgeye. Birçok felsefe, birçok inanç bu bölgeden dünyaya yayıldı. Çıkışı belki başka yerlerde ama buradan dünyaya yayıldı. Bizim çok böyle tahsil olarak çok okumamış insanlarımız bazen özdeyişte bir tane kelime söylerler ama dünya felsefecisi, filozofu o bir kelimenin içerisini tamamlamak için, o kültürü tanımak için bu ülkeye göç eder. Hatta burada kalır. Uzun yıllar burada kalır. İçine dolduramadan hayatına gözlerini yumup gider. Ama biz ağzımızdan çıkan sözün çok farkında olmadığımız için bunu da çok anlamı yok diye, değeri yok falan diye bakıyoruz. Ama Philip başka bir ülkeden, Amerika'dan bu işi öğrenmek için Türkiye'ye gelmek istemesi benim için benim ülkemin insanların gösterdiği saygıyı göstermedi. Dışarıdan başka bir ülkeden gelen ama Amerika'nın halklarından bir tanesi olan bir Amerikan halkının bir temsilcisi buraya gelip benim halkımın sazını kendi halkıyla tanıştırmak isteme gayreti beni çok duygulandırdı. Ben de seve seve bu işi öğrettim. Çünkü onun kafasının arkasında da benim kafamın arkasında da bir niyet yoktu. Ben Amerikan halkının kendi içerisinde sistemin televizyonlarını falan sunduğu falan gibi değil, onun tarif şekliyle tanımaya çalıştım. O da Bizim halkımızı benim tarifimle falan artık ne kadar tarif edebildiysem, özellikle de siyasal böyle bakış açımdan, inanç konjüktüründen falan çok tarif etmeye çalıştıysam da bilmiyorum ne kadar başarılı oldum, orayı bilemiyorum ama baktığımızda Philip bu enstrümanı gerçekten hem halkı tanıyarak hem bizim kültürümüzü tanıyarak ki Alevi kültürünün enstrümanın üzerinde önemli bir etkisi falan var. O inanç bazında da bunun felsefe anlamında da zaten değerini anlayarak, yadsıyarak, özümseyerek biraz daha bakmaya çalıştı. Onun için böyle sadece içki masasında kullanılan bir enstrümanmış falan gibi değil. İşte sadece insanları oynatan bir enstrümanmış gibi değil. Gerçekten insanları düşündürmesi gereken bir enstrümanmış gibi de bakmaya çalıştı. Biraz da. Onun için sazı öğrenmesi benim için çok anlamlıydı. Philip çok anlamlı işler yaptı. Benim dileğim, ben diyorum ki Türkiye insanı, Türkiye'nin insanı, keşke bu işi bu kadar özümseyebilseydi, biz Türkiye'nin insanlarına bunu öğretebilseydik. Ama hakim olan iradeler hiçbir zaman bu enstrümanın bu kadar gelişmesini istemiyor. Çalan adamlar da zaten öteki gibi bakıyor. Bu çok koskoca bir ayıp.
Peki Philip, şey sormak istiyorum sana. Celal abi söylediği gibi bağlama yapmayı öğretti sana. Bağlamanın tekniğini öğretti. Biraz matematiksel tarafını öğretti. Sen onun dışında bağlamayla beraber gördüğümüz kadarıyla dilimizi de öğrenmişsin.
Hı hı.
Türkçeyi de öğrenmişsin. Celal Usta'nın bahsettiği gibi biraz da Alevi felsefesinden ya da Anadolu kültürlerinden de öğrenmişsin. Onlarla ilgili söyleyeceğim bir şey var mı acaba?
Aslında ben çalmaya başlayınca Amerika'da yani ilk önce bu müziği, Türk halk müziği dinliyordum ve <clears throat> ondan kaynaklı ben araştırıyordum. Ve hemen Alevi kültürün hakkında yani Alevi kültürü buldum Wikipedia'da <laughs> falan filan ve çok ilginç geldi bana. Yani buraya gelmek ve sadece bir esnaf,
Enstrüman, esnaf
instrument, ya bir sazcı, bir
yapmak.
Becerili bir usta. Sadece onu bulmadım ama bu adamı buldum. Ve onun için bu iş ve onun tarihi, çevresi, anlamları o bir şey. O ayrı ayrı şeyler değil. Yani aynı.
Bir bütün.
<laughs> Ve o benim için çok çok değerli.
Tamam, çok güzel.
Hem bu müzik, bu kültürü, bu aleti anlamak benim için hem de bir örnek, bir kişi onun için nasıl yapar, nasıl yaşar ve onun işi tek bir şey görmek o çok güzel bir şey ve ben her zaman nasıl öyle yaşayabilirim, nasıl benim işim, benim hayatımın ilişkileri nasıl olabilir her zaman düşünüyorum. Yani beraber çok güzel konuşmalarımız var.
<laughs> Çok güzel, evet.
Evet.
Evet, beraber de yapıyoruz.
Konuşmalarımız var. Sohbetlerimiz var.
Sohbetlerimiz var. Şimdi Amerika'ya gidince orada herhalde bir bağlama atölyesi kuracaksın.
Doğru. Evet, yavaş yavaş.
Yapacaksın oradaki insanlara da.
Aha.
Adını ne koyacaktın Philip?
Aha, ben düşünüyorum şu anda ama müsait sazı bir güzel olur.
<laughs> Müsait sözü.
Güzel olabilir.
Evet, çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Güzel.
Celal Ustacığım, sana da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Böyle bir arkadaşımıza bunu öğrettiğin için ve Amerika'da bizi temsil edecek bir çırağının olması bizim için de çok güzel bir şey.
Amerika'da ilk defa bir saz yapım dükkanı olacak. Benim için çok büyük bir, evet, bir kıta, Amerika kıtasında ilk defa bir saz yapım atölyesi olacak ve bunu benim müsahibim yapmış olacak.
Hatta bir kıtada. Eyvallah. İkinize de teşekkür ediyoruz.
Çok çok önemli.
Çok sağ olun.
Evet.